Bitcoin dev bir harekete hazırlanıyor. Büyük oyuncular henüz oyuna dahil olmadı ama dünden beri para girişleri, para çıkışları, likidasyon seviyeleri çok değişmiş durumda. Saatlik grafikte yaşadığımız daralan üçgen dev bir hareketin yaklaştığını bizlere gösteriyor. Ayrıca 4 saatlikte yaşadığımız gizli bir toba formasyonu var. Dogecoin'de pump hareketi olmaya başladı. Yükseliş hedeflerini bugün sizlerle paylaşacağım. CRV Coin'de çok güzel bir yükseliş potansiyeli var. Ethereum'da, Ethereum Bitcoin'de piyasaya para giriş çıkışlarında çok fazla değişiklikler oldu dünden beri. Bugünkü videomda hepsini sizlere göstereceğim. Videoya başlamadan önce videoyu durdurup gelip buradan beğeniler kısmından beğeni 200'ün üstüne çıkartırsanız ve buradaki linklerden tüm sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz memnun olurum. Bitcoin'de küçük ve büyük hesapların ortalama alım gücüne baktığım zaman sadece ve sadece küçük hesapların Bitcoin'i sattığını, diğer bütün hesapların Bitcoin'i topladığını görüyorum arkadaşlar. O yüzden düşüşler birazcık daha sığ olabilir. Çünkü büyük oyuncular almak istiyorlar. Sadece küçük hesaplar şu anda daha satış yönlü hareket ediyorlar. Açılan işlemlerde open interest'lere baktığım zaman spot ve vadeli arasında herhangi bir uyumsuzluk yok. İkisi de birbiriyle uyumlu hareket ediyor. Yukarı ya da aşağı net bir hareket yok ama fiyat iyice sıkışmaya başladı. Yakında çok sert bir hareket göreceğiz. Zaten likidasyon haritasına baktığım zaman da yukarıda 42.650 seviyesinde yaklaşık 200 milyon dolar likidite birikmiş arkadaşlar. Yani Bitcoin'in 42.600'e kadar sert bir yükselmesi short pozisyonlardan 200 milyon dolar tasfiye edecek arkadaşlar ve short pozisyonlar likit olacak. Aşağıda da aynı şekilde 41.300 seviyesinde arkadaşlar ortalama 200 milyon dolar likidite var. 41.300 seviyesine de sert bir düşüş long pozisyonları likit edecek. Aşağı ya da yukarı sert hareket için kesin bir sinyal olmasa da sert hareketin geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü hem yukarıda hem de aşağıda bayağı likidite birikmiş durumda. Isı haritasına baktığım zaman son 4 saatte Dogecoin piyasadan yaklaşık %3.6 ayrışmış. Bildiğiniz boğa girdi arkadaşlar. Bir anda 79-78 seviyelerinden 81-82 seviyelerine kadar çıktık. Az sonraki grafiklerde de zaten detaylı analizini sizlerle paylaşacağım. Bitcoin saatlik grafikte daralan üçgen oluşturuyor arkadaşlar ve bu üçgenin kırılmasına sadece saatler kaldı. Alıp buradan cetveli bakarsanız ortalama 8-10 saat içerisinde Bitcoin'de yukarı ya da aşağı sert bir hareket gelecek. Yukarı hareketlerde ilk hedefimiz 43.000 dolar olacak. 42.700'lerde de short likidasyonu var, unutmayın. Aşağılarda da ilk hedefimiz 41.300'ler arkadaşlar. Orada da önemli likidasyonlar var. 4 saatlikte Bitcoin grafiğini incelediğimde fiyatın çok sert bir düşüş rallisi yaptığını, düşerken düşüş ardından bir akümülasyon bölgesi oluşturduğunu, Daha sonra sert bir düşüş daha, sert düşüşün ardından bir akümülasyon süreci daha ve daha sonra bir düşüş daha ta ki 38.500'lerden destek bulup yukarı doğru hareketi başlatana kadar. Aslında burada baktığınız zaman arkadaşlar 4 saatlik grafikte Bitcoin'de sert düşüşün aynı hızda toparlandığını görürsünüz. Bakın burada aslında bir V formasyonu var. Bitcoin düştüğü gibi yeniden çıktı arkadaşlar. Herhangi bir problem olmadı. Ve bu yükseliş tepkisinde de olumlu bir şey var aslında. Bunu bugün fark ettim. Bakın 4 saatlik grafikte, hatta 1 saatlik grafiği açayım. Biliyorsunuz bazen formasyonlar tam kitapta gördüğümüz gibi, PDF'lerde gördüğümüz gibi karşımıza çıkmayabilir. Bazen fiyat tam mükemmel simetrik şekiller oluşturmaz ama formasyon yine oradadır arkadaşlar. Çünkü önemli olan fiyat hareketidir, şekil değildir arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Bitcoin'de aslında burada bir omuz baş omuz formasyonu var. Ters omuz baş omuz formasyonu. Boyun çizgisi dediğimiz yer arkadaşlar aslında burada yaşadığımız yükselen trend. Tepelerin ve diplerin oluşturduğu buradaki yükselen trendin öncesinde burada oluşturduğumuz bir sol omuz, daha sonra burada oluşturduğumuz bir baş ve daha sonra burada oluşturduğumuz bir sağ omuz var arkadaşlar. Fiyat bu şekilde ilerlerse zaten bu TOBA formasyonunun hedefi buradaki dikmeyi alıp buradan taşırız arkadaşlar buraya kadar ve buradaki hedefimiz bizlere 45.700 seviyesini gösterir. Bu formasyonun çalışması için Bitcoin'in 42.400 üzerinde kalıcı olması lazım ve buradaki boyun çizgisi üzerinde ilk ara direncimiz 43.200 üzerine atması ve daha sonra 45.700-45.800'lere kadar gelmesi lazım arkadaşlar. 4 saatlikte de oluşan gizli bir TOBA formasyonu var. Eğer %70 oranında çalışırsa ki formasyonlar genelde %70 oranında çalışır, yukarıya doğru sert bir yükseliş yakın zamanda bizleri bekliyor diyebilirim. Bu yükselişi destekleyen bir diğer grafik de günlükte yeniden yükselen trend üzerine çıkmamız. Buradaki aşağı doğru kırılım sadece bir sapma oldu. Long pozisyonlar likit edildi ve kısa sürede yeniden yükselen trend üzerine çıktık. Fakat fiyatın daha çok güç kazanabilmesi için burada yaşadığımız alçalan tepelerin yukarı doğru kırılması, en azından bir önceki tepenin üzerine çıkarsak yükselen bir tepe oluşturacağız. Yükselen bir dip oluşturacağız ve fiyat yeniden yukarı doğru bir ralliye başlayacak. Ve burada söylediğim omuz baş omuz formasyonunun hedefi 45.800'ler kısa sürede gelecek arkadaşlar. 4 saatlikte, günlükte, 12 saatlikte güzel görünümler var. Kötü görünümler yok arkadaşlar. Sadece ve sadece aşağı doğru birikmiş 41.300'de bir likidasyon var. 40.700'de bir likidasyon var. Fiyat oraya iğne atıp oradaki likidasyonu temizleyip ondan sonra yoluna devam etmek isteyebilir. Ortalamalar bazında da Bitcoin'de 12 saatlik grafiği açtığımda 200 periyotluk ortalamadan döndüğünü görürsünüz arkadaşlar.
Bakın buradaki kahverengi çizgiden fiyat döndü. Yukarıda 50 günlük hareketli ortalamadan bir dirençle karşılaştı. Şimdi yeniden aşağı düştü ama 8 ve 13 günlük hareketli ortalamalar üzerinde fiyat gayet olumlu. Aşağıda ortalamalar bazında 41.300 ve 40.900 seviyesi bizler için kısa vadeli destek seviyeleri. Doge tarafına geldiğim zaman saatlik grafikte son 1 saatte çok sert bir mum geldi arkadaşlar. Fiyat bir anda 78.46'dan %5'lik bir mumla 82.43'e kadar çıktı ve ardından fiyat düşerken bir önceki tepe noktalarını destek olarak kullandı. Ben de buradan zaten az önce long işlemi verdim. Dogecoin'de çok güzel fırsatlar var. CRV'de çok güzel fırsatlar var. Hepsinin işlemini sizlerle detaylı olarak paylaşacağım. Ve bu işlemleri kimseden para istemeden arkadaşlar herkese açık kripto kampı analiz kanalımda ve kripto kampı VIP işlem kanalımda paylaşıyorum. Bu kanallarımın hepsi ücretsizdir. Mutlaka ama mutlaka katılın. Bakın burada paylaştığım işlemlerin giriş noktası belli, çıkış noktası belli, zarar durdur noktası, TP noktası belli arkadaşlar. Hepsi tamamen ücretsiz. Tek yapmanız gereken aşağılardaki açıklamalardaki linklerden MEXC borsasına kayıt olmak, kimlik doğrulamanızı yapmak ve işlem yapacağınız bakiyeyi oraya aktarıp bana mesaj atmak arkadaşlar. Daha sonra tüm kanallarıma ücretsiz bir şekilde girebilirsiniz. Şimdi Dogecoin'de takip edeceğimiz seviyelere bakacak olursak bu kısa vadeli grafikte buradaki gri bölge 80 seviyesi bizler için bir destek oluşturdu. Yukarıda ise 82 seviyesi bir ara direnç konumunda arkadaşlar. Ama Doge'ye birazcık daha büyük resimden bakacak olursam Doge'de şöyle bir görünüm var. Bakın Doge aslında 19 Ekim 2023'te sert bir yükseliş başlattı. 0.057 seviyesinden sert bir yükseliş yaptık. Ta 10 centlere kadar yükseldik arkadaşlar. 10.060'lardan tekrardan bir düşüş hareketi başladı. Şimdi ben burada fiyata bakacak olursam fiyatın böyle sert bir yükseliş yaptığını, ondan sonra bu yükselişin Fibonacci olarak 0.618'e kadar düştüğünü görürsünüz. Ve 0.618 bakın burada çok ama çok iyi çalıştı arkadaşlar ve fiyat buradan yeni bir tepki alıyor. Bizler için her zaman fiyat hareketi nasıl gider? Sert bir yükseliş yapar. Ondan sonra orada aşağı yukarı hareketler yaparak bir dağıtım bölgesine gelir. Daha sonra bir daha düşer ve orada bir daha akümüle olur arkadaşlar. Ve tekrardan yukarı ya da aşağı doğru bir hareket yapar. Şimdi Doge'de de yaşadığımız aslında aynı şey. Bakın şimdi sert bir yükseliş yaptık. Ondan sonra sert yükselişin ardından bir düşüş hareketi geldi 0.618'e kadar. Ve daha sonra buradaki gri bölgede bir toparlanma bölgesi yaşadık. Yani fiyat düştü. Şimdi tekrardan toparlanıyor. Dipler birbirinin üzerinde olmaya başladı. Ve buradan yeniden yukarı doğru bir harekete başlıyoruz arkadaşlar. 0.75 seviyesi üzerinde Doge'de yukarı doğru en yakın direncimiz aslında bizler için 0.88 seviyesi.
Buradaki ara direnç bölgesi arkadaşlar. Fiyat burayı da geçince yukarıda takip edeceğimiz ilk direncimiz 0.94 ve 0.94'ten sonra bu sefer 10 centleri hedefleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden Doge'de yakın dönemde yaşadığımız pump hareketleri çok ama çok önemli. Özellikle 0.75, 0.76 üzerinde fiyatın 0.088'e kadar, daha sonra 94, daha sonra 10 sente kadar çıkmasını bekleyebiliriz. Gelelim CRV coin'e. Arkadaşlar CRV coin'de de bir tobo formasyonu söz konusu. Bakın burada gördüğünüz gibi oluşan bir sol omuz, baş ve sağ omuz şeklinde ve burada oluşan düşen trend şeklinde yaşadığımız boyun çizgisi. Fiyat buranın üzerine çıktı ve buranın üzerine çıktıktan sonra burayı bir destek olarak kullanmaya başladı. Bu destekten alacağımız tepkiyle yaşayacağımız ilk ama ilk ara direnç %5'lik bir yükselişle 0.48 seviyesi olacak. Daha sonra yukarıda 0.50'lere kadar bir yükseliş görebileceğiz arkadaşlar. CRV coin'de mutlaka radara alın. Sert yükselişler yakında gelebilir. Gelelim Ethereum'a. Arkadaşlar Ethereum tarafında oluşturulan bir yükselen trend var ve yeni bir kanala giriş var arkadaşlar. Düşen trendin ardından burada oluşturduğumuz bir bayrak formasyonu var ve buradaki bayrak formasyonu yukarı doğru kırıldıktan sonra yeni bir kanala girdik. Bakın buradaki kanal hem destek olarak hem direnç olarak çok iyi çalıştı ve ayrıca burada oluşturmak istediğimiz bir yükselen trendimiz söz konusu. Bu yükselen trendin hızlanması, Ethereum'da yükselişlerin artması için burada gördüğümüz ara direnç arkadaşlar 2280 seviyesi. 2280 seviyesi kırıldıktan sonra artık Ethereum'da yeni bir alana gireceğiz ve ilk hedefimiz ara direncimiz 2386 olacak. 2386'yı geçince uzun vadede 2486, daha sonra 3000, daha sonra 3590 seviyelerini takip edeceğiz Ethereum'da uzun vade için. Zaten günlük grafikte de RSI tarafında oluşan gizli bir pozitif uyumsuzluk var. Bakın arkadaşlar burada dipler hep aynı yerde oluşurken RSI tarafında ciddi bir düşüş var ve fiyat aşırı satım bölgesine çok yaklaştı. Bu bizler için olumludur. RSI'nin rahatlaması, aşırı satım bölgesine gelmesi, fiyatın artık oralarda dip yaptığını, yukarı doğru bir hareket için hazırlandığını gösterir arkadaşlar. O yüzden buradaki bölge üzerinde 2120 bölge üzerinde RSI düşebildiği kadar düşsün. Bu bizler için iyi olacak arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim.